Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 2 Eylül 2021 Perşembe gününün 24 saatlik Türkiye genel hava durum programına bu videoda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durum videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Marmara bölgesiyle videomuza başlayalım. Marmara bölgesinin batısı parçalı bulutlu, doğusu sağanak yağışlı, bölgemizdeki en yüksek sıcaklık 29 derece. Ege bölgesi yer yer güneşli, yer yer parçalı bulutlu. Muğla'da ise rüzgar ihtimali oldukça fazla. Bölgedeki en yüksek sıcaklık 35 derece. Akdeniz bölgemize baktığımızda Akdeniz bölgemizde Antalya ve çevresinin güneşli ve parçalı bulutlu olduğunu görmekteyiz. Karaman bulutlu, diğer illerimiz sağanak yağışlı. Daha doğrusu Kahramanmaraş bulutlu, diğer illerimiz sağanak yağışlı. Bölgemizdeki en yüksek sıcaklık 36 derece. İç Anadolu bölgemizde Ankara parçalı bulutlu, diğer illerimiz tamamıyla sağanak yağışlı. Bölgemizdeki en yüksek sıcaklık 30 derece. Karadeniz bölgemiz tamamıyla sağanak yağışlı, yağmurlu. Bölgedeki en yüksek sıcaklık Karadeniz'de 28 derece. Doğu Anadolu bölgesine baktığımızda Erzurum ve çevresinin sağanak yağışı, diğer illerimizin güneşli ve parçalı bulutlu olduğunu görmekteyiz. 3 ilimizde de rüzgar ihtimali oldukça fazla. Bölgemizdeki en yüksek sıcaklık 35 derece. Güneydoğu Anadolu bölgemiz tamamıyla güneşli. Güneydoğu Anadolu bölgemizdeki en yüksek sıcaklık 38 derece. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.